Canım sevgilim, burası bir akıl hastanesinin 4. katı. Sana bu satırları buradan yazıyorum. Bu sana yazdığım kaçıncı mektup bilmiyorum. Yokluğuna alışamadığım ve hayalin ile yaşadığım, ismini sayıkladığım, sana benzeyen birini gördüğümde ağladığım için buradayım. Kimse anlamıyor beni. Deli olduğumu düşünüyorlar. Sana geleceğimi söylüyorum, bağlıyorlar beni. Kendimde değilmişim, gidemezmişim, göremezmişim. Öldüğünü kabul edecekmişim. O ölmedi diyorum, ağlıyorum, öldü diyorlar. Dönmeyecekmişsin, ellerini tutamayacakmışım, gözlerine bakamayacakmışım, sarılamayacakmışım sana, dokunamayacakmışım. İyileşene kadar burada durmalıymışım. Ben deli değilim diyorum, anlamıyorlar. Bazen hemşireler geliyor yanıma, acıyan gözlerle bakıyorlar bana. Oturup anlatıyorum onlara seni. Beni bekliyor diyorum, özlemiştir, merak etmiştir. Bırakın gideyim diyorum. Onlar da ağlamaya başlıyor. Sana bu mektubu bir akıl hastanesinin 4. katından yazıyorum. Yokluğunu yaşıyorum. Yaşadığını biliyorum. Biliyorum gitmedin. Bizi ayıracaklarını sanıyorlar. Ayıramazlar biliyorum. Mevsimlerden kış. Üşüyor musun? Hava soğuk. Kar var Ankara'da. Ellerim buz tutmuştur şimdi. Ellerini tutmalıyım. Ellerini ısıtmam lazım. Üşüyorsun biliyorum. Montumu vermeliyim sana. Gelmeliyim diyorum. Biliyorum sen de özledin beni. Merak etme, iyiyim ben. Sadece gelemediğim için affet beni. Dedim ya, bu sana yazdığım kaçıncı mektup bilmiyorum. Sen neden cevap yollamadın hala? Yoksa sen yazıyorsun da bana mı vermiyorlar? Adresi daha iyi yazıyorum buraya. Altına da özellikle tarif ediyorum. Bulmaları kolay olsun diye seni. Ankara'da hangi postacıya sorsan bilir oysaki evini. Acele cevap bekliyorum bir tanem. Seni çok seviyorum, çok. Adres Hamitler Mezarlığı, 2. kapıdaki caminin hemen iki üstünden sola dönünce büyük harflerle yazıyor işte aşkım, ölmedin diye.